Gerçekten AK Parti'de bulunmak, bu davanın bir neferi olmak bizim için büyük bir onur ve gurur meselesi artık. O gurur meselesi. Yani bu büyük bizim için onur ve şereftir. Dolayısıyla bugünlerde işte siyaset takip ediyorsunuz. Özellikle Fransa Cumhurbaşkanı'nın tavırları, Avrupa ülkelerinin tavırları. Yani biz reisi seviyoruz, çok seviyoruz. Onu sevmek için birçok sebep var. Gerçekten birçok sebep var. Bu ülkeye yaptığı birçok hizmetler var. Yollar, işte uçaklar, havalimanları, köprüler, tüneller, dediğim gibi birçok şeyler var. Ama reisi sevmenin en büyük sebebi de bir tanesi hakiki bir Müslüman ve Müslümanlara yapılan saldırıyı ve bizim kutsalımız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapılan saldırıyı, Kur'an'a yapılan saldırıya şiddetle ve böyle şerefiyle, onuruyla dik duruyor. İşte konuşması dinlediniz. Bunları korumak bizim şerefimizdir. O yüzden bu adamı sevmek için çok sebep var ama esas sebeplerden bir tanesi de bu. Biz bu adamı Allah rızası için seviyoruz, sevmeye devam edeceğiz. Bir şey unuttum. Anlatırken gençlere özellikle bu 60, 80, 12 Eylül, 28 Şubat darbelerini mutlak surette gençlerimize anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ülkede bir başbakanın asıldığını, 28 Şubat'ta inançlı insanların nasıl bir zulme uğradığını, nasıl olduğunu, demokrasinin, hukukun, insanın haklarının nasıl askıya alındığını, insanların, inançlı insanların nasıl yok sayıldığını lütfen sizler de öğrenin ki karşı tarafına anlatın. Gerçekten akla, hayale sığmayacak şeyler oldu bu ülkede arkadaşlar. Gerçekten çok acayip şeyler oldu yani. Demokrasi askıya alındı, insan hakları, inançlı insanların hakları, başörtü zulümü, işte imam hatipler zulümü, abuk sabuk şeyler oldu. Arabesk dinlemenin yasak olduğu, birçok şarkının dinlemenin yasak olduğu böyle bir ülkede yaşıyorduk biz ya. Maalesef gençlerimiz yaşları yetmediği için bunu bilmiyorlar. Ama biz ne yapacağız? Biz kendimiz öğrenip onları mutlak suretle anlatacağız Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bu partide bulunmak, Cumhurbaşkanımızla siyaset yapmak bizim için büyük bir onur ve şeref arkadaşlar. Bunun kıymetini bilin. AK Parti gençlik kollarında bulunmak sadece gençliği temsil etmek değil arkadaşlar. Bakın Cumhurbaşkanımız dünyaya yeni bir şey söylüyor, yeni bir şey öneriyor. Bu çok kıymetli arkadaşlar. Lütfen bunu çok iyi dinleyiniz. Dünyaya yeni bir şey öneriyor. Zulümün, zalimliğin kol gezdiği, Müslüman kanlarının olup olup aktığı,